O da hastadı, konuşamıyor.
Rahatsız. Aa, Rabbim şifa versin.
Yüzde yüzü çünkü ben seni anlıyorum.
Evet. Evet ablam çok sağ ol.
Bir konuda bir konuda bilgi verebilir miyim? Ben Yazgül Hanım yanlış bilgi veriyor çünkü.
Ay.
Bir konuda bilgi vermek istiyorum. Tataroğlu Bey, şimdi dediniz ya iki yüz elli bin T L karşılığında çocuğunu verdi diye.
He.
Şimdi hasta çocuklarda vasi atanıyor. Ee, aile sosyal hizmetler öncelikle anneye bakar.
Doğru.
Anne yaşıyor mu? Sağ mı? Sağlıklı mı? Eğer sağ ise, sağlıklı ise ilk vasisi annesidir. Eğer e, bakamayacak durumda ise, hasta ise sonradan baba atanır. Ama anne eğer imza karşılığında ben bu saatten sonra bütün yükümlülüğümü e, babasına devrediyorum, bu çocuk üzerinde hiçbir hakkım yoktur diye aile sosyal hizmetlerde imza attıysa daha da o çocuğu alamaz. Demek ki iki yüz elli bin T L karşılığında Yazgül Hanım böyle bir imza vermiş.
Vallahi hiç Allah'tan korkmuyorsunuz.
Pekala, şunu da dinle.
Ay bu ne kadar büyük bir itiraf.
Şunu da dinle.
Yazgül, e, Yazgül ben de bir soru sormak istiyorum ya.
Ben, ben sizden şikayetçi olacağım. Böyle ağır konuşmayın çocuklarım
Arkadaşlar bir saniye müsaade edin.
Yok yok, şunu da dinle.
hakkında.
Şunu da dinle bak.
Bu sefer ben size şikayetçi olacağım.
Yazgül.
Şunu da dinle. Yazgül istediğine git şikayet et de.
Çok ağır konuşuyorsunuz.
Bak şunu da dinle.
Benim özel çocuğum hakkında nasıl böyle konuşursunuz siz ya?
Senin kocayın, bak senin çelebin mi oluyor kocan?
Siz kimsiniz ya? Benim çocuğum hakkında bile
Kimse çocuğun hakkında kötü bir şey
Bak
yargılıyorsunuz ya.
konuşmuyor.
kardeşim, senin senin
Bu ne ya?
Burada yani bak
Lütfen ben çocuklarım
akraban
beş altı kişi varız Allah aşkına.
hakkında konuşmayın. Bir daha size söylemem bak.
Sadece iki kişi konuşuyorsunuz. Ben bir şey sorabilir miyim Yazgül'e?
Yazgül Hanım. Bir saniye bak, bir saniye. Ben bir bitireyim ineceğim bak. Yazgül Hanım buraya sizin akrabanızdan, kocanızın abisi mi nedir? Buraya geldi, bu yayınlarda konuştu. Adam dedi ki kardeşim bize sıkıntı veriyordu. Kocasıyla anlaşamadı. Bu saatten sonra biz Yazgül'ü kendimize e, aile olarak almayız dedi. Burada adamlar bunu bas bas bağırdı. Biz de karşılığında mahcup kalmasın diyerekten parasını ödedik, hayatına baksın dedik.
Bitireyim mi oraya gideyim? Zaten bitmişti gitmiştir. Benim ne işim var o adamla? Ben o kadar karaktersiz miyim bir de onun yanına gideceğim?
Yalnız bu arkadaş dedi, gitti Uludağ'da dedi o parayı dedi yedi. Ondan sonra da beni uyuttular, bu içkime bardağıma bir şey attılar dedi. Bu şekilde bir konuşmam var T V kanalında. Biz yalan konuşmuyoruz. Burada T V kanalının üstünden konuşuyoruz.
Yani mevzu araba falan değil.
Ne ben mi konuşayım?
Değil ya, araba filan.
E, Tatar abi bu T V'de mi çıktı abi dedim bu şey televizyonda mı çıktı dedim.
Bak kardeş ben bugün o hatta o sayfayı gene bulurum. Tamam mı? İndirdiysem de bilmiyorum. Çünkü nasıl yok?
Yalan söylüyor, öyle bir şey yok ya.
Yazgül bak gözünün önüne atarım. Ondan sonra yalan mı söylüyorum doğru mu söylüyorum görürsün. Bak ben boşa konuşmuyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum ki. Burası o kadar kalabalık ki ses gelmiyor bana.
Tabi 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 tabi.
Çocuğunu sevmiş olsaydı
Evet, cevap.
Bir saniye arkadaşlar bakın herkes müdahale etmesin.
zaten alırdı. Bir saniye.
Lütfen. Buyur Yazgül Hanım.
Yazgül duyuyor musun?
Burada çok saçma sorular soruluyor şu anda.
Taşma değil. Bunu senin
Herkes neyin ne peşinde
Yazgül bak o, o
kocayın.
bilmiyor. Burada kabus
boşanma da
Bakın kardeşim.
yapmak istiyor. Ben bu kabusun içine giremem.
onu net bir şekilde anlat bak.
Bak kardeşim.
Zaten her şeyi Allah çıkarttı ortaya. Kimin ne, ne olduğunu zaten Allah biliyor. Buna zaten beni sevmeyen insanlardı. Beni kötüleyen sevmeyen insanlar hepsini yayına almış.
Ya arkadaşım lafı kıvırma ya çevirme bak bak değiliz bak.
Ben anlamıyorum ki.
Yazgül bak. Biz salak değiliz.
Ben bu insanlarla kocasını mı aldım? Ekmeği ev kapına gidip ekmek mi istedim ben?
Hayır kardeşim bak bunu söyleyen sensin.
Buna niye bu kadar abartıyor? Niye bu kadar saçma saçma bir soru soruyorlar bana?
Bak bunu bir yayında söyledin. A T V'de de söyledin.
Neyin peşindeler bilmiyorum. Ben fazla bu kabusun içine girmek istemiyorum.
iki yüz elli milyarı Uludağ'da yiyen ben miyim?
Ben çıkmak istiyorum ya.
Uludağ'da yiyen ben miyim?
Bence saçmalık geliyor bana.
Nasıl saçmalık ki? iki yüz elli milyar Uludağ'da yemedin mi? Çocuğun babası sana iki yüz elli milyar para vermedi mi? Kayıt mı çıkarayım sana?
Ya şimdi konumuz para mı?
Yok para değil, şimdi sen çocuğunu savunuyorsun, alacağım diyorsun.
E tabii ki verecek. Adam bana ev vermedi ki.
Babası araba almış onun için vermiyor dedin ya.
Bana miras mı verdi? Ne verdi bana?
Onun için vermiyor dedin ya araba almış diye.
Ne için verdi Yazgül Hanım size eşiniz?
O parasını bir gün vereceğim onun zaten.
Eski eşiniz?
iki yüz elli milyar sen para alıyorsun.
Ee, Tataroğlu bir şey söyleyeceğim.
Çocuğunu adama teslim ediyorsun.
Tataroğlu pardon bir şey söyleyebilir miyim?
Lal abla bir dakika bitsin bir sözü.
Bir şey söyleyeceğim.
Lal abla bir dakika
Bir saniye
Siz yanlış
bitsin ya.
arkadaşlar bakın rica
anladınız.
Tataroğlu ilk defa
ediyorum.
Çünkü bu devlet, devlet öyle uygun gördü, babasına verdi.
geldi.
Baba zaten vekaleti üstüne aldı. Babası hayatta vermez bana.
Ha sen iki yüz elli milyar karşılığında iki yüz elli milyar karşılığında babaya teslim etmedin değil mi?
Çünkü çocuğun üstünde araba var. Verirse bana araba elinde gidecek. Bir tane araba almış üstüne. Taksi
Sen babaya iki yüz elli
Yazgül,
almış Fiat.
milyar karşılığında vermedin.
e,
Bunu bana verirse araba elinde gidecek.
Lara istek at, Lara istek at.
e, Yazgül Hanım
Konumuz benim çocuklarım değil,
Lara istek at.
peki bu iki yüz elli bin T L ne için verildi eski eşiniz
lütfen benim çocuklarım hakkında konuşmayın.
Lara istek at, Lara.
tarafından size?
Kesinlikle benim çocuklarım hakkında konuşmayın lütfen.
Ya sen çocukların
Çocuklarınız hakkında sormuyorum ben.
Beni her şeyi lütfen
hakkında değil de bak.
Yazgül Hanım şu anda
çocuklarım hakkında konuşmayın lütfen.
Beyefendinin iddiasını soruyorum size.
yanlış bilgiler veriyorsunuz. Bakın ben bunun okulunu okumuş insanım.
Lara kaydı al.
E, ben beyefendinin iddiasını soruyorum size. iki yüz elli bin T L eski eşiniz tarafından size ne için verildi?
Eşek gibi verecek tabii ki. Vermeyecek mi bana? Eve aldı, araba
Ha çocuklar karşılığında
Eşek gibi mi?
aldı, her şeyi aldı zaten.
verilmedi.
Yani ne karşılığında verildi?
Ben zaten isteseydi evi de alırdım, arabayı da alırdım, donuna kadar alırdım onu.
Yani çocuklarının, çocuklarınızın velayetinden vazgeçmeniz için mi verildi?
Her şeyi ona bıraktım ben. Çünkü benim o kadar gözüm yükseklerden değil.
Şey Yazgül, ben sana kendim bir şey söyleyeceğim.
Mihricim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye rica ediyorum. Bir saniye bir konuşayım. Yazgül, ben özellikle senden, senden bir daha söylüyorum. İnsanlardan özür dile. Özellikle Lara Hanım'dan da özür dile. Bir daha bunu yap. Bir insanlar seni bir anlasın. Senden
Neyse belki yine büyüklük bende kalsın.
büyüklük sende kalsın
Yine bende
Büyüklük
değil mi?
kalsın.
mü?
Herkesten
Lara Hanım senden özür
Büyüklük mü?
özür diliyorum.
diliyorum. Ve arkadaşlar sizden özür dilerim de.
Bir yanlışım varsa da özür dilerim hepinizden. Konu kapatsın gitsin
Ya
Lara'dan da özür dile.
bence. O kadar abartmaya gerek yok. Ama lütfen çocuklarım hakkında konuşmayın lütfen.
Lara'dan da özür dile. Ömer hoş geldin.
Ezel Bey, e, ben bir soru sormak istiyorum.
ya şimdi burada gerçek var. Bak Yazgül bir gerçek var.
Lara Hanım'a ne yapmış Yazgül Hanım?
Hakaret etti, hakaret.
Ne gibi bir söylemde bulundu?
Bir hafta önce başka bir yayında ona ağza alınmayacak şeyler söyledi.
Ha, abi soruyu bir daha alır mısın?
Ya arkadaşlar Ezel beni dinliyor musun sen? Bak kardeşim ben boşa konuşmuyorum.
Bir haftadır özür bitmedi de yani ben bu konuda da hiç hoşuma gitmiyor yani. O en hassas noktamız bizim.
Yani onların da ezel şahsi meselesine sen niye giriyorsun ki?
E, aynen öyle, şahsi meseleye sen niye giriyorsun ki?
Onun da şahsi meselesi.
Bir haftadır kadından Lara'dan özür dile Lara'dan.
Şahsi meselelere girmeyelim de.
Ay yani bunalıma girdim ya, bu nedir be? Bu kadın da yani şamarı
Şimdi e, Yazgül Hanım.
Arkadaşlar bir konuda bilgi verebilir miyim?
olanı mı? Şahsi bir meselede
Pardon.
Patron kızdı.
şundan özür dile, şundan özür dile.
Kadınlar hepsi konuşanlar var ya, bana bir evi
Bu kadar sen
Patron kızdı.
adresini verebilir misiniz?
Lara Hanım'ı düşünene kadar şehitlerimizi
Sizin yanınıza gelmek istiyorum.
Tamam hayatım, tamam.
düşünseydin.
İster misin?
Özür dilerim, tamam.
Gelin bir size bir çay içeyim ben. İster misiniz?
Ee,
Şimdi macera macera arıyorum.
Neyi araştırıyorsun sen? Savcı mısın?
Daldan dala atlıyorum ben.
Bu TikTok'un namus bekçisi misiniz?
Yok senin namusunda ben ne uğraşacağım?
Yok yok, saygımızı şey yapmayalım Tasar abi, tamam.
Yo, yine de hani saygımızı bozmayalım beyefendi lütfen.
Aynen.
Yok ben namus bekçisi diyor da ben ne namus bekçisi olacağım ama doğruları konuş ya.
Doğruları konuş. Buradaki millet salak değil, saf değil ya. A T V'ye çıktı, konuşmam var. Bir tane programa çıkmışsın, TikTok'ta yayınlanmış. Orada konuşmalarım var. Biz ezbere mi konuşuyoruz? Senin kocayın abisi geldi, burada adam izah etti. Biz Yazgül'ü ortada bırakmadık kardeşim. Kendisi dedi, uydurdu. Oradaki kadınları kıskanmış. Yok benim kocam ne yaptı diyen sensin.
Onun ismi nedir? Onun bir videosunu atar mısın?
Ben değilim.
Onun ses tonunu tanırım. Bir videosunu atın bana.
Tatar abi atacağını söyledi ya, ben yani e, duymamıştım, bilmiyordum Tatar abi ben, ben.
Allah Allah. Kendi konuşması ya bir tane programda ya. Burada hatta TikTok'un içinde yayınlamışlar.
Tamam abi tamam.
Bakın kardeşim bak ben şunun için söylüyorum bakın.
Ve A T V çıkacağım, ben size söyleyeyim. Bunları hepsi Eseroğlu anlatacağım. Benim bu şekilde konuşuyorlar.
Bakın git istediğini söyle ya.
Sen bu lafını da unutma. Seni de vereceğim ona.
İstediğini söyle ya. Mihre bak şimdi olay ne biliyor musun? Şimdi bu diyor ki ben diyor çocuklarımı diyor alacaktım diyor.
Efendim?
Baba diyor araba almış üstüne diyor.
Hı hı.
Ondan dolayı vermiyorlar diyor. Alacağım çocukları diyor ya.
Aa, ben şimdi anlayabildim.
Bana dedi ben
Yazgül Hanım, beni duyuyor musunuz?
Ben Mire
Biz bu kadın buraya niye geldi?
Bir e, cevap verse bir soru soracağım ben bu konuda.
Yok yok sen demiyorum ya.
Çok önemli. Yok sana, ben de sana demedim. <laughs> Yazgül Hanım, bu araba mevzusu sanırım engelli çocuğunuzun üzerine...
ben sizi dinliyorum.
Tamam. E, engelli çocuğunuzun üzerine vergi sisteminden, yani vergi vermediğiniz bir araç alındı ve bunun parasını mı aldınız siz de? Eşinizden, eski eşinizden.
Ne parası?
E, beyefendi az önce bir iddiada bulundu ya, iki yüz elli bin T L almışsınız eski eşinizden.
Ya biz anlaşmalı boşandık diye bunu verdi bana. Anlaşmalı boşandık.
E, bu engelli oğlunuzun üzerine alınan araçtan dolayı değil mi?
Mesela ben ev, evin yarısını istedim. Arabanın yarısını istedim. Anlaşmalı biz boşandık için iki yüz kırk beş milyar düştü bana.
Nafaka bedeli Mihre.
Eğer çekişmeli gitseydi evin yarısı da arabanın yarısı da bana düşerdi.
Hı hı.
Ben tenezzül etmedim. Bu adamla uğraşmak istemedim. Beni sürekli tehdit ediyordu zaten.
Yani o, o para değildi. Öyle mi?
Ne halim varsa gör dedim.
Anladım. Peki.
şey Mi- Mirecim e, patron e, istek atıyorlar da bakacak mısın istek?
Bunu kapatacağım. Bana bırak. Benim adım da Yazgül değil. Ben burada bu işi bitirmezse bana da Yazgül demesinler. Ha, eğer ben de yapmasa ben de Yazgül değilim. Ben bunu burada bitireceğim bu konuyu. Ben köküne kadar bitireceğim burada. Bütün Türkiye'de bunu izlesin. Tamam. Bütün Türkiye'de bunu izlesin. Görün sonra siz. Ula erkek gibi kadınım erkek. Ula erkeğim ben erkek. Oğlum size korkmuyorum ben. Ben Allah'tan başka kimseden korkmuyorum. Tamam. Hepinize yedireceğim onları. Hepinizi. Ben yayını kapatacağım. Birazdan açacağım ben. Eşimle boşanmışım bir kere. Yalan söylüyorlar.
Allah senin eşine rahmet e, boşanmışsınız. Allah ömür versin. Evladım ölüp diyeydim rahmet.
Ölmüş, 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 ölmüş. Kocam ölmüş.
Ölmüş, Allah rahmet eylesin.
Bir de ölü hakkındaysa konuşmaz. Günah değil mi? Canım sen iyi mi aşk olsun? Siz nasılsınız? İyi misiniz? Çok ya. Selam. Aleyküm selam. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim aşklarım, kalplerim, gülücüklerim, hoş geldiniz. Güzel mi olmuş? <laughs> Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah?